İyi akşamlar. Hayat Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bültenimize günün öne çıkan başlıklarıyla başlıyoruz. Sendikalaştıkları için işten atılan Kumport Liman işçilerinin sendikalaşma mücadelesi devam ediyor. İşçiler Fiba Holding önünde sendikalaşma haklarının engellenmesini protesto etti.
Liman İş Sendikası'na üye oldukları için işten atılan Ambarlı Kumport Liman işçileri Fiba Holding önünde eylem yaptı. Fiba Holding'in 1. Levent'te bulunan binasının önünde eylem yapan işçiler mücadeleye yeni başladıklarını, sendikalı bir şekilde çalışana kadar da devam edeceklerini söyledi. Yolsuzluğun yalnızca ayakkabı kutularında para saklamakla ya da ihalelere fesat karıştırmakla olmadığını dile getiren Yücel Vural, sendikalaşma haklarının engellenmesinin de bir yolsuzluk olduğuna dikkat çekti.
Yolsuzluk haberleriyle sarsılan ülkede kimsenin kimseye güveni kalmamıştır. Yolsuzluk sadece ayakkabı kutularında para saklamakla ya da ihalelere fesat karıştırmakla olmuyor. İşçilerin anayasayla güvence altına alınmış sendikalaşma haklarına engel olmak da başlı başına bir yolsuzluktur. İşçilerin düşük ücretle, kötü çalışma koşullarıyla emeklerinin çalınması emek yolsuzluğudur.
Açıklama sonrası mikrofonlarımıza konuşan işçiler, sendikalaşmanın bir hak olduğunu, bu hakkı elde edene kadar mücadelelerini sürdüreceklerini söyledi.
Artık iş kazalarından dolayı insanların ölmesini istemiyoruz. Daha insanca şartlarda, koşullarda biz hayatımızı idame ettirmek istiyoruz. İşçiler haklarını istedikleri için, aradıkları için işsiz olmamalı, aileleri zor durumda olmamalı, kalmamalı. O yüzden buradayız. Hala da işçi atımı sürüyor. Bizi işten attılar. Bundan sonraki arkadaşlarımız en azından işten atamasın. Bu eylemimiz de onlar içindir.
Bizi işimizle tehdit ederek kovmaya çalıştılar. Biz de bunlara göz yummak istemiyoruz artık. Bu saatten sonra da hiçbir işçinin kovulmasını istemiyoruz. Kovulmaması için buraya geldik. Ve ilk eylemimizi de burada yaptık. Bundan sonra da devam edeceğiz. Ta ki bu işten atılmalar durana kadar, sendika o iş yerine girene kadar devam edeceğiz.
Bir dayanışma için biz de geldik. Sonuçta yarın öbür gün bizim başımıza da gelebilecek şeyler bunlar. Hani yani o açıdan hani sınıf dayanışmasını yükseltelim diyoruz.
İşçiler baskılara ve tehditlere rağmen geri adım atmayacaklarını belirtti.
Kumport'un içerisinde çalışan mesai saati içerisinde görevi olmadığı halde işverenin veya işveren vekillerinin talimatı üzerine video çekmek için ve görüntü alabilmek için liman personeli geldi, görüntülerimizi çekti, biz de bunları çektik ve tekrar buradan söylüyorum, o gün orada pankart, eylem yaptığımız bütün arkadaşlarımızın can güvenliği bazında herhangi bir şey geldiğinde tekrar Liman İş Sendikası olarak, çalışanları olarak veya üyeleri olarak diyeyim, Hüsnü Özyeğin veya işveren vekillerinden biliyoruz. Bu kadar diyebilirim size.